Merhaba dostlar, merhaba. Bayanların adet düzensizliği.
Bugün bayanların veya genç kızlarımızın, tamamen bayanların tabii, östrojen sorunları, hormonal dengesizlik, adet düzensizliği ve kemik erimesiyle ilgili bunları kombine anlatımla ilgili biz ürünlerimize değineceğiz. Onları tek tek anlatacağım.
Merhaba dostlar, merhaba. Sevgili dostlar, Güzelçamlı'dayız. Güzelçamlı'dayız. Natürel Mehmet Taşkavak Bey ile beraberiz.
Bugün demek ki başlıkta ifade ettiğim gibi bugün hanımların ama genç kızlarımızın ama 50 yaşı üstü menopoza girdikten sonraki sorunları ile ilgili konulara değineceğiz. Hanımların özellikle genç kızlarımızdan bahsedelim. Özel muayyen zamanları bazı genç kızlarımızın bayağı zorlu, böyle ağrılı, sancılı, böyle evden çıkmak istemeyecek durumlara gelir. Yani östrojen hormonunu çok ciddi anlamda, çok ciddi anlamda dengeleyecek hayıt suyu vardır. Hayıt suyu bayanlara ait bir bitkidir. Bu sadece östrojen hormonu değil, birçok kolesterolü ve sinir sistemini rahatlatma özelliğine sahip ama konuyu dağıtmadan biz direkt konumuzu anlatmaya çalışalım. Bu östrojen hormonunu ciddi anlamda doğal, doğadan elde edilen böyle sulak yerlerde yetişen bir bitkinin tohumları distilasyon yöntemiyle damıtarak elde ettiğimiz bitkinin tohumlarının öz suyudur. Ekstraktır esasında da tabi hayıt suyu ifadesiyle anlatmaya çalışıyoruz. Bu çok güçlü bir üründür. Bunu düzenli olarak kahve fincanıyla, Türk kahve fincanıyla sabah akşam içmek şartıyla bu ileriki yaşlarda 50 yaşından sonra östrojen hormonunun dengelerini bozmasından dolayı menopoza girmeye başlarken eğer bundan 4 tane düzenli olarak içildiği zaman en az 1 sene veya 2 sene öteleyecek düzeydedir. Ya da gece terlemelerini, o sıkıntıları böyle dengeye sokup bertaraf hanımların %90'ı bu sorunlar oluyor menopozdan sonra ama %10'unda olmayabiliyor. Çok nadirdir bu. Ağırlıklı olarak oluyor. Tabi bu arada bu kullanılırken östrojen hormonu ile ilgili sorunları yanıtlarken aşırı stres, böyle gerginlik de oluyor. Bunları da yanıtlayacak. Relax 8+1 dediğimiz 9 tane bitkinin karışımından lavanta, limon, melisa, kantron, hayıt tohumu, kedi otu kökü, rezene, anason, şerbet otu, mavi lotosun birleşiminden bitki miksimiz var. Bu bitki miksi sallama çay değil. Bunun gibi 60 tane içinden sabah akşam içilebilir. Böyle yırtıp bunu boş bardağa koyup demleyip çay gibi içmek şekliyle. Bu da sinir sistemini rahatlatmak, yani relax dediğimiz böyle rahatlamayı sağlamasını temin etmek için doğal bir bitki kürüdür. Herkesin kullanabileceği bir şey. Yani 13-15 yaşından sonra herkes kullanabilir. Çünkü içinde kimyasal yok. Ve artı kemik erimesinden sonra, yani daha doğrusu menopozdan sonra kemik erimesi başlaması muhtemel kabildir zaten. Birçok değerleri içinde taşıyabilecek böyle bir tane keçi boynuzu kürümüz var. Keçi boynuzlu kürümüz. Şeker içermez. Arı sütü, propolis, perga, polen, kurkumin. Artı bunun içinde 4 tane daha ürün var. Pek yazmayız onu. Peynir altı tozu, peynir altı tozu, keçi boynuzu, çekirdeği unu dünyanın en sert çekirdeğidir. Keçi boynuzunun kendi unu ve kına kına kan yapma özelliğine sahip. Bu hayıt suyumuz ve bu. Bir bayanın menopozdan sonra sorunlarını ciddi anlamda %90'lara kadar böyle rahatlatabilecek doğal bir kürdür. Bayanlarımızda tekrar böyle genç kızlarımıza döneyim. Genç kızlarımızda bu ağır adet düzenleme sorunlarında, daha doğrusu adet zamanlarındaki o ağrılı süreçlerinde bu kullanılırken destek olarak antiseptik, antibakteriyel özelliği yüksek olan civan perçemi. Civan perçemini de destek yapabilirler. Bu civan perçemini biraz daha ilerlemiş haline getirelim. Bu propolis, kantron, tıbbi papatya, civan perçemi, ısırgan tohumunun birleşiminden distile edilmiş bitki miksi. Bu genç kızlarımıza hani böyle biraz rahat giyimlerinden dolayı, üşütmelerinden dolayı, üşüttükten sonra biraz daha bu anlattığım düzensizlikleri şu hayıt suyunu verecek olduğu desteği bununla ilave ederek genç kızlarımız için söylüyorum tabii bunu. Daha doğru olur. Çünkü ağrılı olur. O antiseptik, antibakteriyel özelliğine sahip olduğu için hormonal sorun, östrojen hormonunu birbirine destekleyicidir. Bu genç kızlarımızla ilgili. Bu ileriki yaştaki daha konuya vakıf olan sisteme girmiyor daha doğrusu. Bu genç kızlarımızla ilgili. Esas konu bu üçlüdür. Tekrar edeyim. Hayıt suyu, östrojen hormonu, 8+1 relax ve keçi boynuzu kürümüz. Bu halsizlik, yorgunluk, bitkinlik, demir eksikliği, menopozdan sonraki böyle bu ağır süreçteki böyle sersemlikleri yanıtlayabilecek bir kürdür bu. Üçlü kürdür. Üçü de birbirinden ayrılmaz bir kürdür. Sadece bunu genç kızlarımız ilave olarak çok ağrılı olursa bunu hayıt suyunun yanında, şunu hayıt suyunun yanında ilave ediyoruz. Ha, o genç kızımıza bu yanlış mı? Bunu da verebiliriz. Bu enerjisini artırır, direncini artırır. 8+1 verilmez mi? Verilir. Esas olan genç kızlarımız için bu. Ama menopoz dendiği zaman bu üçlü ayrılmaz bir settir.